Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Sisi görüyorsunuz değil mi? Hava buz. Hava buz. Ev. O geç şey dün Schwenningen'in sıcağı ne güzeldi. Bugün buranın soğuğuna bakın. Buz gibi gerçekten. Havin'i kindergarten'a götürüyorum. Diğerleri okul kapalı. Müfte ile Bilal yatıyor. Ama Havin'inki açık. Havin Hanım kindergarten'a gidiyor değil mi Havin? Hı? Havin?
Hı.
Soğuk mu?
Evet.
Evet, soğuk. Öyle. Bayağı soğuk. Kış gelmiş tam.
Abla kaşınıyor.
Nerede?
Burada kaşınıyor.
Hı, tamam şimdi gel. Soğuk ama gel. Gel anne, sen öksürüyorsun ya. Soğuk.
Bana burada kaşınıyor.
Havin gece hep öksürdü. Hep. Ay ay, sabaha kadar öksürüyordu. Benim de biraz boğazım ağrıyor. Ay. Yine başladık. Yine şeye başladık. Başa döndük hastalıklarda. Öyle. Hadi bakalım.
Hocam.
Hı?
Kaşınıyor.
Çektim tabii, çek kardeşim. Hı, hı, hadi.
Şunu.
Hadi bakalım. Sisli, dumanlı. Şapkayı başına çıkartıyor, kaşınıyor. Havin'in öyle tikleri var. Pek şapka takmaz. Kaşınıyorum der hep. Geç annesi de öyle. <laughs> Ben de öyleyim. Hiç şapka takmam. Gerçekten huzursuz eder beni. Efendim. Geliyorum. Sis dumana bak. Geliyorum. Şeklinde kart görünmüyor sisten. <laughs> Git geliyorum git.
Anne dediyse.
Gel. Gel annem. Buz buz. Burnum üşüdü. Havin zaten öksürüyordu. Şimdi başına şapkanı da çıkardım. Daha çok öksürürsün ha. Hı-hı. Hasan'ın da doktor termini vardı sabah erkenden. Oraya gitti. Diğerleri yatıyor çocuklar. Hah. Havin Hanım bana kaldı.
Şöyle.
Ha?
Bak şöyle.
Evet, Şile. Cadı. Hadi bakalım. Tekrar yüz yüze günaydın arkadaşlar. Geldim. Havini bıraktım geldim. Daha çocuklar uyuyor. Kurutma makine bitmişti. Onu boşalttım. Çayı demledim. Ekmeği buzluktan çıkardım. Ama çocuklar uyanmadı. Yatakları topladım. Kendi yatağımı falan. Ortalığı biraz topladım ama çocuklar uyanmadı. Şey yapmadım. Dedim uyusunlar. Ee, dedim bir kahvemi yapayım. Böyle balkonda içeyim. Aslında balkon kadar soğuk değil. Ama dışarısı sis, buz. Neden öyle? Halam çiçeğime kızdı. Diyor sen çiçeğime iyi bakmamışsın diyor. Kurutmuşsun diyor. Dedim tekrar kurtarma şansı yok mu? Ben bilmiyordum bunları geri içeri alıyorlarmış soğuklarda. Ben sanıyordum bu hep dışarı çiçeği. Ama diyor soğuk olduğunda içeri almalısın diyor. O yüzden yapraklar hepsi kurumuş diyor. Sararmış. Şöyle size göstereyim. Bakın sana aynı solmuşlar. Öyle. Çiçeğim İnşallah kurtarabilirim. Ben bunu sevdim ya. Niye öyle oldu? Çiçeklerden hiç anlamadım nasıl belli değil mi? Meğersem bu çiçeği kışın içeri almalıymışım. Ne bileyim ben. Neyse ben çay, şey kahvemi güzel güzel içeyim. Oh mis gibi. Hausmeister da biraz önce inmişti. Bir şeyler yapıyordu. Sabah sabah neydi bilmiyorum ama geri gitti. Bakalım. Bu aralar biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Bakalım bir takım değişiklikler olacak. İnşallah hayırlısıyla. Tam kesin değil. Kesinleşirse size söylerim birkaç gün sonra. Bakalım ne olacak. <laughs> Ama çok heyecanlıyım. Ee, sürpriz bekleyeceğiz. Ee, öyle. Daha kış kabam burada arkadaşlar. <laughs> Kötü olur mu bilmiyorum ama bunu daha bir şey yapmadım. Zaman olmadı, fırsat olmadı ama taş gibi. Zaten Almanlar bunları kapıların önüne indiriyor. Kötü olsa indirmezler herhalde. Uzun süreli herhalde bunlar kalıyor. Öyle. Ay balkonsuz ev düşünemiyorum gerçekten. Balkonsuz ev. Bir oda eksik olsun ama balkon olsun bir evde. Ne güzel şimdi oturuyorsun huzur. Keşke bir de şu önüm açık olsaydı, şu ev balkonun ön e, görüntüsü. Karşımda aynı bina. Binanın kar, şeyi, e, pencereleri. Öyle.
O kadar da soğuk değil. Dışarı sisli buslu ama balkon pek soğuk değil. Ama galiba önü kapalı ya ondan. Ceketi giydim ama giymesem de sıcak, soğuk değil yani, üşümezdim. Öyle. Turşum nasıl oldu acaba? Yeni baş bastığım turşum size göstereyim. Bu yenisi. Daha açmadım. Bu da zaten önce yediğimiz, yani önceki. Bu da buralarda artık bitmek üzere yani. O bitene kadar bu tam olur. Yeriz inşallah. Hayırlısıyla. Ay. Öyle. Havini bıraktım ya zaten hiç şey yapmadı. Birkaç gündür evde hani. Hemen hemen herhalde bir beş gündür evde ya. Benim hani bir birkaç gün gitmezse gider, gittiği gün biraz şey oluyor. Hani isteksiz oluyor. Sonra gün ara, gün içinde şey oluyor da e, eski moduna dönüyormuş da. Ama benim bugün belki şey yapar. Ay ben ablam abim evde, ben burada ne yapıyorum, ben eve gideyim falan. Direkt bana böyle yaptı. Anne çüz dedi. Gruba gitti, koştu gitti. <laughs> Cadı ya. Evde sıkılıyor artık. Yani ben ne yapayım burada, abi abla var ama ne yapayım, onlar ders yapıyor. Bunlarla şey olmuyor biliyor musunuz artık. Bilal'la yine biraz oynuyor ama Hivda artık büyük. Hivda'yla bir şey, ortak bir yönleri yok. E, oyunları yok. Cadının. Öyle bugün ne yemek yapacağım? Bugün patlıcan kebabı düşünüyorum. Bakalım. Dün kıymalarımı paketledim. E, buzluğa attım. Gö- göğüs etini, tavuk göğüs etini de porsiyon porsiyon yaptım, buzluğa attım. Biraz kıymamı dışarıda bıraktım ki e, şey yapayım, patlıcan kebabı. Öyle aslında gelmedi termininde. Öyle. Hadi sonra görüşürüz diyelim o zaman, ben kahvemi içeyim. Hadi bay bay. Arkadaşlar evde hiçbir şey yapmadım. Sadece bir makine. Hı? Müller'deyiz. Bilal'ın sonunda isteğini yerine getirdik. Ee, Fußball kartı istiyordu, istiyordu, istiyordu. Sonunda babası aldı. Şimdi de bir terminimiz var. Oraya gideceğiz. Evde hiçbir şey yapmadım. Vallahi bir sürü iş beni bekliyor. Bakalım bir terminlerimizi halledelim. Ondan sonra gider hallederim yavaş yavaş. Patlıcan kebabının birazını yaptım. Birazı kaldı. Yarıda kaldı yani. Hadi. Bilal aldın mı? He. Hah, sonunda. Evet. Hadi bakalım. Hayırlı olsun Bilal.
Bir kike uğradık beş dakika. Bilal şimdi acele eve gitmek istiyor. Bunları atsın. Kik'te Hasan bir şeyler aldı. Onu bekliyorum.
Auf,
Gel. Bilal gel.
auf Wiedersehen.
Ya gel.
Auf Wiedersehen.
Gel biz dışarı çıkalım bekleyelim. Hadi bakalım.
Ha, geliyorum.
Hı? Gelsinler. Ay ay. Bilal'ın keyfine. <laughs> Yani ben Kindergarten'a gitmek istiyorum. Arkadaşlarımı görmek istiyorum. O sanıyor ki Bilal'ın zamanındaki bütün çocuklar orada. <laughs> Ay Bilal. Havini almaya gidiyorum. Dedi la ben de gideceğim anne seninle. Kindergarten'ımı özledim. Dedim hadi yürü gidelim. Rolasını aldı gittik, gidiyoruz. İnce ceketi giymiş, havada buz gibi. Yani sadece soğuk. <clears throat> Allah'tan ev yakın. Bilal. Heyecan var mı? Kindergarten'a gel- gidiyorsun ya, heyecanın var mı? Kindergarten'ı özlemiş misin? Heyecanlı mısın? De gel. <laughs> Köpek. <laughs> Çat. Allah kendi nasıl yapıyor? Guduk guduk. Ay. Bayağı Hasan'la işler vardı. Kağıt, kürekler, terminler, onları hallettik. Patates almayı unutmuşum. Bilal dikkat et annem. Patatesim eksikti evde. Onu almayı unutmuşum. Giderken onu alayım. Gel Bilal. Ay, evde de şimdi balkonda bir dolabım var. Arkası tüm kırılmış. Tüm. Yani onu tamamen boşaltmalıyım. Çünkü yarın bizim komşu dedi çöple atılacak bir şeyleriniz varsa ya tahta. Dedi biz dedi e, ev sahibi dedi bir şey getiriyor, konteyner. E, çöp var kilerlerde falan, onları atacağız. Sizin de varsa verin, onlarla beraber gitsin yani parasız. Dedim en iyisi onu boşaltayım, onu götürsünler. Çünkü gerçekten eşeğin ıslanıyor, su giriyor falan. Bu dolap iptal olmalı. Daha o işlerim var, onu yapmalıyım. Bir sürü iş beni bekliyor. Hadi Bilal. Bak Marco orada, Bilal. Julio Marco. Koş koş. Hızlan git. Bak arkadaşın. Ay Bilal'a bak bak. Koş koş. Ay.
Wir gehen heute zum Luciano Geburtstag. Mit Julio.
Ay.
Ich gehe auch mit.
Ay Bilal'a. Gel. Araba geliyor ha.
<laughs> Abinin üstüne. Ay Allah'ım yarabbim, yine orada üstüne kirletmiş. Bahçede oynamışlar. Hadi bekle. Ay demiyorlar ki çamur her taraf. Yine Havin'in orada elbisesi yedek yoktu. <laughs> Unutmuştum. Oradakini giydirmişler. Turuncu turuncu Allah'ım. Böyle bir rengi nasıl giyiyorlar ya? Ben hiç sevmiyorum. Bir de cırtlak pembeyi hiç sevmiyorum. Hadi. Vallahi giydirmişler böyle kızıma bu renkleri. Havin dikkat et. Dikkat et. Hadi gidin ikisi Rola'yla, ay deli olacağım. Çarşının içinde. Arabaların içinde. Geç bile Havin. Ha. Uh. Dikkat edin ha. <laughs> Havin. Ha bu taraf biraz bu taraf. No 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 bu taraf gel. Gel hadi gel. Hadi gel. Geç. Evet dikkat et. Ha. Gel ha Bilal. Ay. Ha. Havin Hanım. Vallahi gitti. Bilal nerede? Geç Bilal. Bilal geç. Hah. Havin gitti Bilal. Sen daha gidemedin. <laughs> Yavaş yavaş. Gaza getirdim çocuğu. Ay, şurayı ne güzel yapmışlar değil mi bu restoranı? Soğuk olunca böyle dışarıdan terası kapatıyorlar. Müşteri içeride oturuyor. Böyle şey plastik bir şey çadır. Ama güzel görünüyor. Bir de yılbaşında var ya böyle ışıklandırma yapıyorlar. Çok güzel duruyor. Wintergarten gibi böyle kış bahçesi gibi. Neyse bizim çocuklar gitti. Hadi bakalım. Sıcakmış. Arkadaşlar yemek de yemeği de hazırladım. Ay. Ay ay ay. Uh, elim. Böyle. Cağ kebabımı da hazırladım böyle. Çok çocuklar için patates koydum. Böyle.